Yan yana olduğumuz için yakınız.
Takma zaten neden?
Hani uzağı görebilmek için ya da bulanık görmem var benim normalde.
Hı hı.
Şey takmıyorum, hani etrafı görmeye ihtiyacım yok. Dün önceki gün bir gözlük getirdim sadece yanımda.
Hı hı.
Onun dışında hiç ihtiyacım olmuyor. Böyle çok yakınımdasın, sadece seni görmek yetiyor.
Bundan sonra mutsuz olmanı istemiyorum Mehtap inşallah.
Gerçekten.
Yani mutlu olman için elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederim. Güzel. Böyle güzel. Gerçekten güzel. Yani baskı altında olmamak çok güzel. Kendim gibi davranıyorum ve bu beni çok rahat hissettiriyor. Kasmamışım.
Ben seni böyle gördüm. Başka türlü tanısam evet.
Kasmamak çok güzelmiş.
Ben seni dediğim gibi böyle gördüm. Farklı yaklaşsam zaten biraz garibime giderdi.
Teşekkür ederim.
Yani olduğun gibi ol da ben seni böyle tanımaya çalışayım iyice. Sen de beni böyle tanı.
Böyle zaten daha olmadığım gibi olamam ki.
Evet.
İstesem de olamam ki.
Evet. <laughs> İşte öteki türlü böyle falan desen ha derim yani Mehtap.
İstesem de olamam ki.
Hmm.
Ama şey çok güzel. Hani dün yemek getirdin ya, bana getiren kişi tarif ettim. İlk buraya girerken tarif ettiğim kişi, yemek getiren kişi, elim tutsun falan böyle tuhaf ama hani tam istediğin gibi, tarif ettiğin gibi biri getiriyor sana şeyi. Tuhaf bir his. Hani bunu hemen kaptırmışım gibi düşünme de kendime. Güzel hisler.
Biz bu kadını 5 aydır tanıyoruz. Ve bu adamla yeni ilişkiden çıktı. <clears throat> Sana şu an böyle yaklaşımı sahte. Sadece onu söylüyorum. Sahte. Gerçek değil. Hani ha böyle bir iki ay geçmiş. Bir şeyler olmuş bilmem ne. Yeni bir sayfa. Tamam. Ama verilen şans, verilen o şans sana fair bir şans değil. Ya aman bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Hadi gidelim Mehtap. Hadi. Teşekkür ederim.
Canım. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Melis, beni anlayabildin mi?
He canım.
Beni anladın mı?
Anladım.
Aşkımı çok özlediğimi söylersin değil mi Melis'ciğim?
Şey, neyse.
Melis'ciğim. Hayatım.
Söyle.
Aşkına bana söylediklerini söyleyeceğimden emin olabilirsin. Kolay gelsin.
Sağ ol tatlım.
Geldiler, onun mektubunu okumaya herhalde o amaçlı geldiler. O da durumun farkında dalga geçerek okudu. Bir şey yok bunda. Dalga geçiyor.
Olay ne biliyor musun? Geldiler senden mektup almaya çalıştılar ya. Aslında senden gerçek mektubu alıp sanki sen bu mektubu yazmışsın gibi göstereceklerdi.
Anladım.
Ama sen mektubu vermedin, onlar yine de gitti. Bunu yapmaya çalıştı. Fakat Cansel dedi ki kızlar dedi siz şunu kaçırdınız dedi. O mektubu okurken gördük mü dedi. O mektubu almaya çalışırken gördük dedi.
Ha, evet. Aynen öyle. O da orada
Onun üstüne yine espri yapmaya çalıştılar. Cansu da kale almayarak onlar gibi davrandı.
onlar kakarakiri yaptı. Ha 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 yaptı. Gitti gitti.
He.
He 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 dedi.
Tamam tamam Kutu aşkım falan.
Aslında güzel bir şey yaptı. Kötü bir şey değil.
Yok güzel bir şey yaptı.
Evet.
Benim istediğim tarz bu.
I don't know.
Sonuçta ne yapıyor?
Benim istediğim tarz bu. Kale almadan.
Tabii ne yapıyor? Onların istekleri doğrultusunda Götürmüyor olayı.
Bozuyor onları.
Evet işte çünkü
Anlayana ama Mehtap'la Melis anlayamadığı için aslında onu bozduklarını gülmeye çalışıyorlar. Normalde bozuluyorlar orada. Bozulmaları gerekiyor ya da.
İşte onların isteğinin dışına çıkıyor.
Kız ters psychology yapıyor onlara galiba.
Heh.
Ya.
Ya, okey.
Anladın mı demek istediğimi?
Ya hani ben yok bu şakalara gelmek istemiyorum, ben bunu yapmak istemiyorum diyeceğine
Aa üstüne ha ha o da gülüyor orada. Ha ha.
Ya o da geliyor ha.
Ha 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 ha.
hadi sizin şeyiniz olsun diyerekten.
Emin çünkü kendinden emin
Cansu zeki.
İşiniz olsun hesabı.
abi.
Yeni
Ya
Aha.
gelmişim aynen o modda ya.
kendine güveni olan insan yapar bunu.
Cansu zeki kız.
Cansu zeki kız şimdi evet, şimdi evet, okey.
Kendine güveni olmayan insan yapmaz.
Bu açıdan bakarsan evet.
Anladın mı?
Ama
Zannediyor ki hani Melis'le Mehtap onu yapacak. Cansu sinirlenecek.
Ya Melis sanki bilmiyor.
Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz? Benim duygularımla dalga mı geçiyorsunuz?
Melis bugün öyle bir gün böyle abi.
Drama.
aynen.
Tabii.
Zaten işi oradan bağlamaya çalışıyorlar.
Ama tutmadı.
Aa, aynen tutmadı.
Ama tutmadı. Bravo Cansu ya.
Komik olmaya çalıştılar, o da
Vallahi.
Yer mi Anadolu çocukları?
tutmadı.
Geri alıyorum lafımı.
Yemez. Bak burada güzel gözlü falan yazıyor. Şey var ya. Sertifika var ya orada.
Hı.
O da güzel gözüm diye seviyor da yani şey gibi olmasın böyle. Ben senin iyiliğin için söylüyorum ya.
Ben o güzel gözlü zaman dedim ya.
Güzel gözlüm nar tanem diye şarkı söyledin ya oğlum şimdi. Millet onu yanlış algılar, anlamıyorsun sen beni. Ben senin iyiliğin için söylüyorum.
Anladım, anladım sen dediğin.
Ha.
İyi de abi yaşanmış bitmiş yani şimdi.
Sen onu kafan tamam yaşanmış bitmiş. Ben de onu zaten diyorum ama adamın gözüne vura vura soka soka da ondan diyorum ya.
Hiç düşünmedim bile Semih ya.
Ben senin iyiliğin için biliyorum düşünmediğini bu abi. Ben senin içini bilen bir insanım.
Anladım, ondan söylüyorsun zaten ha, ondan söylüyorsun.
Ha. Sen kaptırdın gene gidiyorsun ya. Onu söylüyorum.
Ya bırak da ne bileyim yani.
Ben senin iyiliğin için söylüyorum yani yanlış anlama. O adam da şimdi yeni bitmiş falan filan belki düşünüyordur ve adamın gözüne soka soka bak.
Nasıl düşünüyordur ya.
Ya yeni bitmiş ilişki anladın mı? Bak adam benim gözüme soka soka güzel gözüm diyor. Ya biz de güzel gözüm diyorduk bir zamanlar bu kadına falan filan dediği zaman adam yanlış anlar abi. Senin de bir geçmişin var anladın mı? Ben senin için söylüyorum.
Ben anladım seni. Konuyu da anladım ama ben hiç onu düşünmedim.
Ha. Düşün.
Yokmuş gibi sayıyorum zaten.
İşte anladım anladım.
İşte anladın mı yani yaşam bitmiş diye bakıyorum ben olaya da anladım.
Senin içinde bir art niyet olmadığını biliyorum. Hiç aklına bile gelmemiştir ama işte şey ya ağzına öyle çıktı güzel gözüm nar tanem diye şarkı söylüyorsun.
Anladın mı? Ya.
Başka şarkı yok.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.